Herkese selamlar. Geçen günkü FIFA videodan sonra yeni bir e, kariyer açmak istedim açıkçası. Ve Süper Lig'in e, zayıf halkalarından seçmek istedim. Yani en azından bu sezon için zayıf halkalardan kimse üstüne alınmasın. E, dört tane takım gördüm kümede olan. Ve e, Göztepe'yi tercih ettim. Oyunda zaten üç yıldızlar. Yani inanılmaz güçlü değiller. Geçen seferki e, Beşiktaş kariyerimde çok rahat bir şekilde ilerledi her şey. Burada bakalım her şey nasıl, hani ne tarzda olacak, nasıl olacak. <clears throat> Ee, yine gençlere ağırlık verecek bir e, hani oyun yapı anlayışına sahip olacağım. Ee, özellikle mesela şu anda görmüş olduğunuz üzere kadroda Yılmaz var. Ee, bu çocuk hani oyuna başladığınız zaman, kariyer yaptığınız zaman direkt böyle bir e, aylık ince şey e, gö- e, rapor geliyor. Oradan geldi. Ve yani mükemmel seviyede açıkçası. Yani overall'ın altmış altı olduğuna bakmayın. Bu zamanla oynadıkça, maç attıkça bu ilerleyecek <clears throat> ve yükselecek. Diğer oyunculara gelecek olursam da yani bunda da mesela hızlanma, Akbunar seksen altı, e, Baku doksan, Ndiaye yetmiş yedi, Vobodo da seksen iki, bu da yetmiş beş, e, yetmiş üç. Bunlar çok yavaşlar. Zaten bunlar defanstan ayrılmayacaklar. E, hızlanması yetmiş bir Paluli'nin. Şimdi şu rollere, e, talimatlara gelecek olursak şurada bir e, atağa katılma. Heh, atakta geride kal varsayılan. Tamam. Güzel. Bunları çünkü ben önde istemiyorum. Yavaş koştukları için e, geri dönmeleri daha ağır olur. Sezonun ilk maçları çok da e, anlamlı olmadığı için, yani ilk maçları dediysem şu hazırlık maçları, onlara simüle ettim. İlk, bu- aynen bu şekilde, bu taktikle. Normalde dört dört iki kullanıyorum ben. Fakat Göztepe'nin kendi taktiği bu. Hani daha doğrusu birazcık daha değişikti. Ee, ben onu <clears throat> atak olacak şekilde çevirdim. Yani şu orta saha bu şekilde ayarlı değildi. beş defans oyuncusu vardı. Ben beş defans oyuncusuyla oynamayı sevmiyorum. dörde çektim onu. E, forvet üçte bıraktım açık bir şekilde. Ee, bakalım şimdi bu Antalya maçında ne olacak? Ee, ona göre de önümüze bakacağız. İlk maçta da tabii e, rakip Antalya olunca birazcık zorlayıcı olabilir ama göreceğiz bakalım.
Hello and a warm welcome on what is a glorious night for football. Perfect playing conditions. I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson. And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
Güzel bir maç olsun abi. Şöyle alalım o topu bir an önce.
What do you anticipate seeing, Stuart?
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek.
Güzel.
There's a real sense of optimism amongst the fans about the new season and what it might bring.
Al işte.
It's been a long wait, but hopefully we get a great game to kick.
Çok büyük hata.
Well, he didn't miss by all that much.
Ama kötü şut.
Well, he struck it quite nicely, but the keeper was always in control of the situation.
Ondan bir şey olmaz.
He knew that was going wide.
Genç yeteneğimiz Yılmaz. Hadi oğlum yetişirsin ona.
Well cleared away.
Abi. Of. Ne vurdu be. Kimdi o? Ndiaye'de. Güzel oturdu ayağına.
Over it comes.
Şimdi Yılmaz.
Well, he didn't trouble the goalkeeper, but it wasn't a straightforward chance, you've got to say.
Kafaları birazcık daha çalıştıralım.
Well, I'm sure his heart is beating extra quickly because it's his debut game today.
Ndiaye şimdi yine Yılmaz, aman Yasin Yılmaz.
Stuart, what should we expect to see from him?
But it's the perfect modern-day fullback.
Hmm, adam arıyorum.
Defends well in one v one situations.
Verecek.
He's a good athlete, and he gets forward to provide an attacking threat.
Tiyanic tekrar anlaşmazlık.
It'll be interesting to see how he fits in today and exactly what the coach expects of him.
Tiyanic bir orta, bir kafa. İşte budur be.
There it is, the opening goal of this match, and what a start they've made.
Perdeyi Akpınar'la açtık.
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it, which makes it a fairly simple finish in the end. It's a really good goal.
Well, back underway, and one nil it is. Let's see what happens next.
Bu arada şu oyundan sonra şey de göstereceğim.
Promising attack this.
Adamlarınızı nasıl, hani neye dikkat etmeniz gerektiğini geliştirirken. Hop.
It might be on for them.
Çok güzel be. Akpınar iki mi yazıyor? Yazıyor.
And a goal! A quick one too! And they've turned this game on its head.
Well, let's take another look, and it's a very good goal, and they deserve it, you have to say. They've been excellent.
Ayrıca bazı maçları atlayarak gideceğim.
So two nil now.
Yani yine bütün önemli maçları tabii videosunu çekerim de hani
Fernando. Now Admir Mehmedi.
küçük rakiplerime
Denny Milosevic.
şey yapmaya gerek yok.
Poli. Really good high press.
Aman çocuklar.
Crossing opportunity.
Güzel.
Very quick thinking there. Makana Baku might be able to produce from this position.
Çok güzel.
Well, they've lost the ball.
Def, defanstan forvete kadar geldi adam ya. Ama bak bu sefer kanat açık kaldı. Neyse ki Tijanic oradaydı ve
Well, that's a really good authoritative tackle. Throw in here.
atağı kesmiş olduk.
And a throw in it's going to be. We're racing away here. Good bit of pressing.
Al işte. Neyse ki topu kontrol edemedi Adriano.
As a defender, you really have to concentrate to the maximum to bar the door, as he did then. Bad challenge, and now it's up to the referee in terms of what to do next.
Abi hiçbir şey yok ya. Niye sarı kart verdi?
And he does produce the yellow card.
Yeah, and it certainly deserved a yellow. It's a poor challenge, you have to say.
Allah Allah. Bildiğin topa kaydım ya.
A deft clearance.
As the stats show us, the visitors have had most of the play, and that's been because of their ability to win the ball back so quickly.
Al işte.
Their pressing has been excellent, and they just haven't stopped working. It's been a fantastic performance up to now.
Can they take advantage?
Oo, oo.
He's managed to get in behind. Oh, he saved it.
İrfan Can'a bak.
Well, excellent from the keeper. That's a really top-class save. Well, could this be the turning point? The fans are certainly hoping so.
Hadi Ndiaye.
Clearance wasn't decisive.
Hadi oğlum.
Danger averted for now.
Abi. Sizin derdiniz ne?
And they might be on something.
Diyeceğim.
That really would have changed the equation had it gone in, Stuart.
Well, he needed to score there. That may just have given them some hope.
Kaleci dokunmamış. Ben kaleci dokundu zannettim. Akpınar.
And space to cross it. And clears his lines.
Kötü orta. Ortaları
Breaking at pace.
hadi, çok iyi be.
Well, nothing comes of it. Good defending it was.
Oha E buna da kart ver.
That and expect to get away with it. Booking to come, you would think. And that is going to mean a caution.
The referee is absolutely right. He knew what he was doing there.
Yilmaz.
Ah. Yılmaz ah.
Easy one to cut out, really. Can they create something from here? And it might
Yılmaz. Göztepe'nin genç yeteneği Yasin Yılmaz.
victory here.
Müthiş.
Well, let's look at this again. The one and two touch passing is absolutely outstanding to play around the pressure. And the movement is good, making for a comfortable finish. It's a really great goal.
Well, this is threatening to get out of hand. Just look at the scoreline.
üç sıfır. Göztepe.
Can they get it behind them?
Lan. Helal olsun be İrfan Can'a bak be.
Majestic piece of goalkeeping.
Well, he loves the big moments, doesn't he? And he's proved it again there. Great goalkeeping.
And over it comes. And the whistle is sounded for...
Güzel. İlk yarı bitti. üç sıfır öndeyiz. Galatasaray'da Giresun'a karşı bir bir berabere şu anda. Bu arada bakın e, ayarlara geldiğimiz zaman zaten hani oyun zaten seçkinde şu ayarların da hiçbirine zaten dokunmuyoruz. Ne e, bilgisayar oyun mekanik özelleştirme ne buna. <clears throat> Şimdi Ndiaye birazcık yorulmuş. Ayrıca sarı kartı var. Ve defansta alıcı birazcık kondisyon kaybetmiş ama olsun. Onlar daha oynarlar bu yara.
And so the second half is underway. They took quite the thrashing in that first forty-five. Can they turn things around now?
Ah, geçmedi. Geçse. Geçse keşke.
Fernando.
Eyvah. Ona vereceğini biliyordum.
Well, when all was said and done, he's failed to hit the target.
Ama zaten offside'miş. Problem yok.
Being pressed here.
Paluli'ye bak be. Lan oğlum.
Now they've lost it.
Mesela bu maç bir şey söylemiyorum sana. İki golün var.
Tremendous ball played through.
Lan.
Oh, body in the way, crucially. Got to be advised giving the ball away in that position. And possibilities inside the box. It looks promising.
Araya girin. Araya girin. Araya girin. Güzel.
The corner kick, the referee's verdict.
Güzel.
And with play stopped, they will make the change now.
Played over. Well, the clearance half-hearted.
Lan! O nasıl bir soğukkanlılıkla paslaşmaya?
And in the end, no damage done.
Al işte. Yasin yapma bunları Yasin.
And the story now confirms Spurs have got their man, Stuart.
Yeah, I like the look of him. I think it's a good move for both him and the club. Let's hope he makes an impact fairly quickly.
Araya gir. Helalsin.
Possession. This might be ideal for the counter.
Çok güzel.
All hands on deck.
Sarı kart alan. Vur oradan. Ah, zayıf kaldı.
Home.
Zayıf kaldı.
The goalkeeper has it.
Araya gir, araya gir. Baskı yap.
Lovely first touch. That wasn't easy. But they've given him too much space.
Atınç araya gir. Helal.
But ultimately, yellow card is
<laughs> Of. Yasin'e gelir mi o top? Birazcık hızlı oldu.
Flapped it away. Plenty of running room in the wide position.
Geçirme onu. Onu geçirme. Helalsin.
Corner
Dakika yetmişe yakın oyuncu değişikliği yapmamız lazım abi artık. Ndiaye sen güzel oynadın, yoruldun ama. Ee, genç yetenek bir tane daha var. Salas diye. elli sekiz overall'ı var. Ee, onu hmm, bu da var aslında oynatabileceğimiz. Neyse bak üç sıfır öndeyiz. Dakika yetmiş. Bu saatten sonra kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Genç yeteneğimize de bir e, şans verelim. Yalnız orta saha Tijanic daha yeşilimsi. Alıcıyla e, Paluli daha çok yorulmuş. Şöyle yaparsak. Gerçi bu stoper aslında oraya olmuyor ama her neyse koyalım yine de. Eksi sekiz olursa da olsun. Önemli değil. Ya da Kayan'ı da koysak nasıl? Gerçi kay-, bunun bence Kayan, Kayan'ı koysak daha iyi olur sanki ya. Aynen bu şekilde yapalım.
awarded.
üç oyuncu değişikliği Göztepe için. üç sıfır öndeyiz. Bu, bunu yemeyelim. Bunu yemeyelim.
Who did he pick out?
Çok güzel.
Well, guessing a bit with that delivery.
Çok güzel.
The high press was very much on. Well, let's see what they have in store for them on the break.
Salas. Yasin.
Be sufficiently imaginative.
Yasin'den kötü bir pas.
Well, it fizzled out.
Fazla hızlı gitti o pas.
Luiz Adriano. Freddy.
Freddy.
Gula. Fernando on the ball.
And now
Al işte. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Geçirme, geçirme. Abi.
sends it back. Splendid defending, and it needed to be.
Ah, helal olsun Atınç. Şimdi Tijanić'le.
And we're inside the final quarter of an hour now.
Tekrar Tijanić.
It's in position.
Aşağıda Akpınar'ı gördü. Hat-trick'e koşuyor.
To seal the hat-trick! A masterclass in finishing! Just can't stop him today!
Well, here it is again, and it's all about the pace and transition. They're so quick to get out from the back, and then through on goal, just goes
Antalya taraftarları mutsuz.
There's no stopping that. What a great finish.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely
Göztepe gollere doymuyor. Hala hata devam. Şimdi Yasin tekrar. Yasin şöyle bir uzaktan. Ah.
well, for power, ten out of ten. For placement, maybe eight.
Ulan be.
Well, we're inside the final ten minutes of this one. He's protecting it effectively. Güray Vural.
<clears throat>
They need to get tighter. But they dealt with the threat posed.
Helal olsun be. Bak bak orada kimi gördüm. Offside yok. Offside yok. Al işte.
A sloppy pass. Freddy.
Araya gir, araya gir, araya gir.
Now Admir Mehmedi.
Hadi şu maçı sıfıra karşı kazanalım be.
Fernando. It's with Poli. Luis Adriano.
Lan kaleci sendeyiz.
The pass not finding its target.
Güzel.
So one minute of stoppage time.
Al işte.
That's what the officials have said.
Lan. Oha, <laughs> bitirdi yere bak.
It is. The visitors.
Tertemiz bir zafer. Galatasaray'da kazanmış Giresun'a karşı. üç puanı aldık abi. Şimdi yeni Malatya Spor var. Ee, oyun neden olmasın?
Zor bir karardı. Daha iyi olabilirsin. Çok da önemli değil. Her şey diyecektim ben size abi. Ee, <clears throat> eğer ki istiyorsanız oyuncularınız çabuk gelişsin, tamam mı? Ve e, büyük takımlara karşı zorluk çekmeyin. Çünkü biliyorsunuz büyük takımlara karşı oynadığınız zaman o takımların özellikle, ya mesela diyelim ki Türkiye Ligi'nde işte farklı farklı takımları yeniyorsunuz. Ondan sonra Avrupa'ya gittiğiniz zaman e, bir bakıyorsunuz etkili olamıyorsunuz. Bunun sebebi de şundan kaynaklanıyor. Yani pa- pasları gördünüz daha deminki oyundan. Bir oyuncunun pası eğer düşük olursa birazcık daha hani o hani bar doluyor ya, bir bar doluyor pas atarken. Daha sert pas attığınız zaman o pas gider zaten. Hani şutta da aynı şekilde. Hani bir oyuncunun şutu ha doksanmış ha elliymiş çok bir şey fark ettirmiyor. Tabii ki de fark ettiriyor yani şut gücünden dolayı vesaire ama hani gol atabiliyorsunuz. Paslaşarak girdiğiniz zaman rakip ceza sahasına her türlü golü bulursunuz. Tek yapmanız gereken şey ceza sahasına girebilme, girebilecek kapasitede oyuncuya sahip olmak. Onu da nasıl yapacaksınız? Sprint yani hızlanmaya, bir dakika bak göstereyim mesela. Yılmaz'a bir alalım. Gelişim planına gidiyoruz. Önemli olan sprint hızı, hızlanma ve dayanıklılık. Bu üç tane faktör en önemlisi. Bu, bu oyuncu bana bak daha yeni geldi dediğim gibi yaşı on altı. Ee, Sprint speed'i yetmiş altı, hızlanması yetmiş dokuz, dayanıklılığı da yetmiş altı. Tamam mı? on numara bir oyuncu, on numara. Diğer şeyler zamanla zaten gelişir. Oyuncuyu oynattıkça zaten gelişiyor. Onlar mühim değil. Gezen santrafor olarak ayarladığımız, hani dengeli olarak ayarladığımız zaman her daldaki şey çıkıyor. Ama ben mesela forvet oyuncum defans e, şeylerin statların çıkmasını hani önemsemiyorum. Umurumda değil. Paslaşması umurumda değil. Umurumda olan ne? Bitiriciliği ve işte atak pozisyonu, şut gücü vesaire. Bunlar önemli ama bunları zaten gelişiyor oynadıkça. Ee, antrenman yaparak da ekstra şu üç özelliğe e, katkı sağlayabiliyoruz ve bu bu oyuncuyu <clears throat> gerçekten çok iyi bir pozisyona getirebilir. Aynı zamanda mesela bu diğer e, Makana Baku mesela. Makana Baku'ya bakıyoruz. A- Şu anda dengeli olarak ayarlı. Bak <clears throat> oyuncuya bak mesela. Sprint speed'i e, sprint hızı doksan, hızlanması doksan bir, dayanıklılığı altmış dört. Ben bu oyuncuya mesela şunu yapmam. Mesela bak şu, şu şekil yardımcı orta saha oyuncusu kastırmam. Çünkü zaten sprint sprint hızıyla hızlanması zaten hani doksan. Ben bunun daha artısını e, görmek zorunda değilim. Hani önemli değil. Ben neyi arttırmak isterim bu oyuncumda? Mesela kanatlar kanatları kullandığım için ve bunu kanatta kullandığım için e, hani Eğer önceki Beşiktaş serimi izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur benim oynama stilimi. Daha çok kanatları kullanırım her zaman. Ee, bu oyuncuyla mesela kanattan geldiğim zaman çok güzel e, goller atabilirim. O yüzden şu şut e, gücü, işte bitiricilik olsun, atak pozisyonu vesaire bunları e, arttırmak istiyorum ama aynı zamanda e, dayanıklılığı da arttırmak istiyorum. Dayanıklılık mesela yetmiş üzeri olsa, hadi mesela yetmiş beş olsun mesela, e, süper bir oyuncu olabilirdi. E, <clears throat> Dediğim gibi bunlara dikkat edin. E, gerisi zaten kendiliğinden gelir. Ben burada daha birkaç tane küçük ayar falan yapacağım. E, dostlar ben burada noktalıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.